Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası dikdörtgen konusu test 6 ile devam ediyorum. Birinci sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Şekilde dikdörtgen biçimindeki bir tablo A ve C noktaları ile B ve D noktalarına bağlanmış aynı uzunluktaki iki iple duvar üzerindeki K, L noktalarına çakılı iki çiviye asılmıştır. Bu tablo asıldığında iplerin kesiştiği E noktasının TN kenarına uzaklığı 120 cm, K ve L noktalarının TN kenarına uzaklığı 150 cm olmaktadır. Tablo üzerinde AB 160 cm ve DC 40 cm olduğuna göre tablonun duvar üzerinde kapladığı alan kaç metrekaredir diyor. Evet sevgili arkadaşlar, hemen şeklin üzerine geri dönelim. Şuradan baktığımızda ilk olarak şuradaki uzunluğun 40 santim olduğunu, şuranın 160 santim olduğunu söylemiş. Biz şurayı bulursak zaten tablonun alanını bulabileceğiz. Şöyle diyelim. Buranın tamamı 160, 40'ını çıkartırsam 120, 60 60 kalacak demek ki buralara. Burası 60, burası da 60 olacak çünkü iplerin boyları da birbirinin aynısı olduğu için ikizkenar üçgenler çıkacak. O zaman buralara da aynı uzunluk kalır. Şimdi arkadaşlar şuradan aşağıya indirdiğimiz dik doğrunun uzunluğu 120 santim. Buradan aşağıya indirdiğimiz dik doğrunun uzunluğu 150 santimmiş verilenlere göre. Şurası 90 derece ikizkenar olduğu için burası 20, burası 20 olmuş oldu. Şuraya dik dedik. Bakın burası 60'tı. A'dan D'ye kadar 60'tı. Burası da 40'tı. Toplam 100. O zaman burası 50. Buranın da 50 olması için şu aradaki parçaya da 10 birimlik bir uzunluk kalacak. Şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar bakın burada 20 bölü 50. O zaman ben buraya 2x dersem buraya 5x diyebilirim. Şöyle baktığımızda buraya kadar bakın buradan itibaren 2x parçası, buradan itibaren 5x parçası kalmış. O zaman bunlar arasındaki fark 3x kadar. 3x kadar fark 150'den 120'yi çıkarttığımızdaki, yani biraz daha açık söylemem gerekirse şuradan 2x ise burası 2x, burası 3x. 3x kadar fark arkadaşlar 150'den 120'yi çıkarttığımızdaki 30 değeri olmuş olacak. X'i buradan 10 olarak buluyoruz. Arkadaşlar burada şuradaki 5x 50 olduğuna göre demek ki burası 100 olmuş olacak. 100 santim demek 1 metre demektir arkadaşlar. Bize metrekare cinsinden sormuştu. 1 çarpı 160 dediğimizde 1.6 olduğu için ikisinin çarpımı 1.6 olarak bulunur. Burada cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır.
İkinci sorumuz diyor ki şekilde AE ve DL üzerinde dışarıya doğru açılabilen dikdörtgen şeklindeki iki kapı verilmiştir. Kapıların genişliği 0,79 metre ve yüksekliği 1,5 metredir. Kapılar kapalı iken kapılar arasındaki boşluğun mesafesi 1 santimdir. İki kapı dışarı doğru 60 derece açıldığında kapıların B ve K köşeleri arasındaki uzaklık kaç metre olur diye soruyor. Arkadaşlar normal şartlarda dediğimiz şurada B ve K köşeleri şurada bakın. Bu ikisi arasındaki uzaklık açıldığında ne olur diye soruyor bize. Arkadaşlar şöyle diyelim. Şuradaki parçayı 60 derece açtığımızda bakın 60 derece açtık. Buradan da 60 derece açtık. Kapılar bu şekilde açılmış oldu. Bunu aşağıya indirirsek kapının boyutu bu şekilde olmuş olacak. Şöyle geldi bakın. 60 derece açıldı. 60 derece buradan açıldı. Aynı mantıkta buradan da 60 derecelik bir parçasının açıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. 60 derece bir açılma var burada. Sonra K noktası buraya gelmiş olacak. B noktası da buraya gelmiş olacak. Arkadaşlar aradaki açı 60 derece ise şurada daha net gözüken bir yerde yapsak aynı şekilde gerisi olacak. Şu aradaki açı 60 derece, şurası 0,79. Arkadaşlar dik indirdiğimizde bakın dik indirdik. Burası biraz görünüş olarak duruyor ama hatta şöyle de dik indirebiliriz. Hani şöyle bir yatay bir dikme de indirseniz olur. Şöyle. Aynı şekilde buradan da yatay bir dikme indirirsiniz. O zaman şu aradaki mesafeyi bulmuş oluruz. 0,79 şuradaki açımız 30 derece olduğuna göre 0,79'un yarısı. 0,79'un yarısı. Burada da aynı işlem gerçekleşeceği için 0,79 buradaki açı yine 60 derecelik bir açı olmuş oluyor. Şurası 0,79 bölü 2 olmuş olacak. Şuradaki açı 30 derece olacağından. 0,79 bölü 2, 0,79 bölü 2, 0,79 yapar. 0,79 yapar. Dikkat ettiyseniz kapının buradaki boyu 0,79. Öbür taraftan bir 0,79 geliyor. Bir de arkadaşlar 1 santimlik bir parça geliyor. Bakın bu metre, bu santim. Şurası tamam. Şunların ikisinin toplamı bu yaptı. Bunu götürdük. O zaman şuradaki 79, 0,79 metre demek 79 santim demektir. Bunun üzerine 1 santimi eklersek 80 santim. 80 santim dediğimiz yer arkadaşlar şurası. Bakın B ve K'yı bulacağız. B ve K uzunluğunu bulacağız. Şöyle dediğimizde 80 santim yani 0,8 metre. Şurası. B noktası burası, K noktası burası. B'den yani B'den aşağıya ya da A'dan E'ye kadar olan mesafe kapının boyu 1,5 metreydi. 1,5 metre burası. Bizden istenen yer BK uzunluğu arkadaşlar. 1,5 0,8 yani 8, 15, 17 üçgeni ama virgül olduğu için 1,7 olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız da B şıkkı olur arkadaşlar.
ABCD dikdörtgeni şeklindeki karton AC köşegeni üzerinde katlandığında D köşesinin yeni konumu D üssü olmaktadır. Katlanmış şekilde AB ile CD üssü uzatılarak bir E noktasında aşağıdaki gibi kesiştirilmektedir. Evet, yukarıda oluşan şekilde ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar şunu öncelikle yapalım. İlk şekilleri düşündüğümüzde hemen şöyle ilk şekli ben buraya canlandırayım. Hemen buraya üzerine çizmiş olayım. Şurası 90 derece. Bakın buradaki D noktasıydı. D noktasını bunun üzerine, yani AC üzerine katladığınızda şuradaki parça buradaki parçaya geldi. 90 dereceydi. Burası 90 derece oldu. Burası bununla eşit olmuş oldu. Bir kere katlama olduğuna göre arkadaşlar mutlaka açıortay olacak. Açıortay olduğuna göre ben açı değerlerini alfa alfa dedim. Z kuralından şuradaki açıya da alfa dedim. Aynı şekilde buraya beta dediğimde arkadaşlar burası alfa artı beta ise buradaki açımız da alfa artı beta olacak. Çünkü katlama oldu. Bunun üzerine geldi. Onun için açılar eşit olmak zorunda. Buradan devam ettiğimizde yani Z kuralını yaparsak buranın tamamı alfa artı beta. Demek ki buradaki açı beta oldu. Burası 90 derece. Dikkat ettiyseniz buradaki açı alfa artı beta, buradaki açı alfa artı beta oldu. Demek ki bu üçgen ikizkenar üçgen. Buradaki uzunluklar da birbirine eşit. Devam ediyorum soruya. Burası alfa alfa olduğuna göre şurası noktalı bir açı. Tam tersi noktalı açı. Bakın noktayla, daha doğrusu şurası 90, burası 90 olduğuna göre buradaki açıyla buradaki açının toplamı 180 derece. Peki buradaki açıyla şunların toplamı da 180 değil mi? Bunlar 180 derece. O zaman buradaki açıya da 2 alfa açısı diyebiliriz. Ya da şunu biliyoruz zaten. 90 alfa alfa beta. 2 alfa artı beta değeri eşittir 90 dereceydi arkadaşlar. O zaman buradaki 90 derece var. Burada beta varsa buradaki açının 2 alfa olduğunu söyledik. Şimdi buraya kadar her şeyi bulduk biz. Bundan sonraki işlemlerimize bakacağız. Hatta şunların da birbirine eşit olduğunu hemen yazalım arkadaşlar. KC uzunluğu AK uzunluğuna eşit. Şimdi işlemlerimize tek tek bakalım. E AKC üçgeninin diklik merkezidir. AKC üçgeni için arkadaşlar bu taban AB yükseklik. Aynı şekilde AK uzunluğu taban D, C, D üssü yükseklik. Üçüncü yükseklik buradan geçer ve buradaki noktada birleşir. Geniş açılı üçgende diklik merkezi üçgenin dışındaki bir noktadadır. O da dikliklerin kesim noktası olacak. Yani E noktasında olur. Çünkü iki tane diklik zaten burada kesişmiş. Uzantıları E'de kesişmiş. Onun için diklik merkezi olur arkadaşlar. E açısı ACB açısının iki katıdır diyor. ACB açısına biz alfa demişiz. E açısına 2 alfa demişiz. Eşitlik sağlanıyor mu? Sağlanıyor. O zaman bu da doğrudur. AEC üçgeni ikizkenar üçgendir. AEC bakıyorum.
EC, AEC. Evet, AEC üçgeni ikizkenar üçgen. Bununla bunun eşit olduğunu söylemiştik. Zaten alfa artı betalardan eşit olduğunu görüyoruz. BED üssü K dörtgeni deltoiddir. Şuna baktığımızda arkadaşlar tabii ki şurada eşit üçgenler, eş üçgenler var. Onun için şuradaki parçaların uzunlukları da birbirine eşit olduğundan burada bir deltoid çıkacaktır. Buna deltoid dedik. Alan ABK ile KD üssü C, yani şuradaki iki üçgenin alanı arkadaşlar birbirine eşittir demiş. Şuradaki iki üçgenin alanı birbirine eşittir demiş. Tabii ki üçgenin kenar uzunlukları birbirine eşitse alanları da birbirine eşittir. Dolayısıyla 5. özellik de doğru. Demek ki 5 tanesi de doğru olmuş olacak. Bir ABCD dikdörtgeninin AB kenarının orta noktası E olmak üzere A köşesi ED boyunca katlandığında A üssü noktası ve B köşesi EC boyunca katlandığında B üssü noktası elde ediliyor. Çevre E, A üssü B üssü 18 ve CD uzunluğu 14 santim olduğuna göre A üssü B üssü uzunluğu nedir diye sormuş. Öncelikle bir dikdörtgenimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen yapmaya çalışalım. Şuradan buraya getirdik. Buradan bu şekilde bir dikdörtgeni oluşturduk. Ne demişti? ABCD A köşesi AB'nin kenarının orta noktası. Ben şöyle diyeyim, harflendireyim öncelikle. ABCD dedim. AB'nin orta noktasına E noktası dedik arkadaşlar. Şurası, bunlar birbirine eşit olarak geldi. Şimdi DE A köşesi ED boyunca katlanacakmış. Yani şu ED'yi çizelim. Aynı zamanda EC'yi de çizelim. Çünkü EC boyunca da bir katlama gerçekleşecek. Şöyle diyelim arkadaşlar. A köşesini bunun üzerine katladığımda şöyle bir şey olacak. Şurada şöyle bir parça oluşur arkadaşlar. Buradan bu şekilde gelir. Aynı mantığı buradan yaptığım zaman bunun üzerine de böyle bir parçanın olduğunu görürüm. Şimdi şöyle diyelim. B noktası buraya geldi. B üssü noktası olarak. A noktası buraya geldi. A üssü noktası olarak. Şuradaki uzunluğu bize kaç vermişti? DC'yi 14 vermişti. 7 buraya, 7 buraya. Demek ki 7 buraya, 7 de buraya. Yani A üssü E arasındaki mesafe şununla aynı olduğu için bunlar birbirine eşit. Bizden istenen yer arkadaşlar A üssü B üssü arasındaki mesafe. Yani şurası isteniyor. Şuradaki uzunluk istenmiş bizden. Şimdi dikkat edelim. Buradaki şeklin çevresini bize 18 olarak vermiş. Yani 7 artı 7 artı x'in toplamını 18 olarak vermişse x'i buradan 4 olarak bulabiliriz. Cevabımız da bu olacaktır arkadaşlar.
Kenar uzunlukları santim cinsinden verilmiş olan dikdörtgenlerden oluşan şeklin herhangi iki köşesi arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar bunu şöyle diyelim. Bu şekli bir tamamlayalım. Şöyle bir tamamladığımızda şuradan buraya getirdik. Aynı şekilde buraya getirdik. Şöyle getirdik. Bakınız. Bunu tamamladık. Hatta şuraları da isterseniz şöyle tamamlayabilirsiniz. Bu köşeleri daha rahat görebilmek adına 4 ise 4 olacak. Burası 3 birim. Buralar 2. Şuraya kaç kalmış oluyor? Buraya 2 kaldığı için 2 kalıyor. Buraya 3. O zaman burası 5 olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Kök 53'ü elde edebilmek için, yani şıkları elde edebilmek için tek tek baktığımızda tabi burada köşeden köşeye götüreceksiniz. Her şeyi deneyebilirsiniz. A'dan E'ye, A'dan C'ye, A'dan K'ya, A'dan G'ye, A'dan N'ye, H'den F'ye, H'den K'ya, H'den L'ye hangilerini denerseniz deneyin. Hepsini yapabilirsiniz. Ben şimdi sadece burada şıkları deneyerek bulmaya çalışacağım. Kök 53'ü bulabileceğimiz şuradan diyelim arkadaşlar. Birincisi şunu diyelim. H'den L'ye getirdiğimizde dikkat edin 7'nin karesi 49. 4 de buradan geldi 53 yapıyor. O zaman arkadaşlar buradaki şu değer HL uzunluğu olmuş olacak. Kök 74 değerini bulmak için arkadaşlar, kök 74 değerini bulabilmek için B'den N'ye çizerseniz bakın 7'nin karesi, şuradaki uzunluğu yazmamışız. Şuradaki uzunluk, buradaki uzunluk ne olmuş olacak? Şurası 5 olduğu için 2 olacak. Buraya 1 kalır. Buraya 1 kalmış oluyor. Şurası 4. Arkadaşlar 5'in karesi 7'nin karesi. 49 artı 25 74 yapıyor. O zaman buradaki BN uzunluğu olmuş olacak kök 74 değeri. 2 kök 29 değerini nereden bulabiliriz? 2 kök 29 değerini arkadaşlar şuradan nasıl bulabiliriz? Hemen bakıyorum. DN köşegeni biraz uzun bir köşegen olmuş olacak. Şuradan D'den N'ye çizdiğinizde arkadaşlar 4, 7, 10, 100 artı 16 da buradan gelecek. 116. 116'nın karekökü 2 kök 29 yapıyor arkadaşlar. O zaman buradaki uzunluğu da ne demiştik? DN uzunluğu diyorum. DN uzunluğu. 5 kök 5'i nereden yakalayacağız? 5 kök 5'i de arkadaşlar A'dan L'ye giden parça. A'dan L'ye giden parça. Onu da şu renkle alalım. A'dan L'ye giden parça. Dikkat edin burası 5. Burası 10. 10, 5, 5 kök 5 olmuş oluyor. AL uzunluğunu da buradan söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Diğerlerini deneyebilirsiniz. 4 kök 6'yı bulamayacaksınız. Ben bulamadım. Siz de bulamayacaksınız diye düşünüyorum.
Altıncı sorumuzla devam edelim. Şekil 1'de 3 eşit alana ayrılmış ABCD dikdörtgeninin şekil 2'de AC köşegeni çizilmiştir. Burada verilenlere göre EB uzunluğu 10 birim verilmiş olduğuna göre DL eksi LF farkı kaç santimdir diye soruyor bize arkadaşlar. Öncelikle şuradan alanlarla alakalı olan kısımdan hemen işlemlerimize başlayalım. Şöyle diyelim. Şuradaki uzunluk sabit bir uzunluğu var arkadaşlar. Şurası işte A diyelim. Burası A ise bunların alanlarının birbirine eşit olması. Şurada bir paralel kenar var. Paralel kenarın alanı A çarpı X. A çarpı X eğer S'e eşitse o zaman üçgenin alanında buranın 2x olması gerekiyor. Neden? Çünkü üçgen A çarpı 2x bölü 2 S'e eşit olacak. Bakın A çarpı X'i siz S bulmuşsanız A çarpı 2x bölü 2 üçgenin alanı olacağı için burası S olmasından dolayı burasının 2x olması gerekir. Yükseklik kenarının dik kenarların çarpımının yarısı, paralel kenarda ise yükseklik çarpı taban olduğu için direkt buraya x demiş olduk. Bunların arasındaki oranını rahatlıkla söylemiş olduk arkadaşlar. Burası x, burası da 2x olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz aşağıdaki şekle yazdığımızda, yani buraya x, buraya 2x yazarsak aynı mantıkla 2x, buraya da x yazabiliriz. Şuradaki kelebek benzerliğine baktığınızda 2x'e 3x oranı varsa arkadaşlar burada 2 A demeyelim, 2b diyelim. 2b'ye 3b oranı burada vardır. 3b oranı vardır. Sonra buradaki paralel kenar oluştuğuna göre buranın tamamı da 5b'dir. Şimdi EB uzunluğunu bize 10 olarak vermişti. 5B uzunluğu 10 ise B uzunluğu 2 olarak bulunacak. Bizden istenen yerde arkadaşlar DL eksi LF farkıydı. DL eksi LF. Yani 3B eksi 2B nedir diye soruyor. Yani bizden B'yi istemiş. Zaten biz B'yi 2 olarak bulmuşsak cevabımız da burada 2 olmuş olacak arkadaşlar. Bir A4 kağıdı aşağıdaki gibi 3 kez katlanıyor. Sonra aynı A4 kağıdından alansal olarak %50 daha büyük olan başka bir kağıt aşağıdaki gibi 3 kez katlanıyor. Her iki kağıt açıldığında katlama izleriyle oluşan en küçük bölgelerin alanları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye söylemiş. Arkadaşlar bakalım, şöyle buradan başlayalım. Buradan değil de sondan başlayalım. Yani zaten buradan bu şekilde katlama yapmış. Pardon. Ben birinci katlama, ikinci katlama, üçüncü katlama. Doğru. Birincisini buradan katlayarak başlamış. Şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Buraya A dersem buradaki parça A olur alansal olarak. Bunlar AA. Burası zaten bakın bu şekildeydi. Yani bunu 2'ye katladı. O zaman burası 2A, burası 2A olmuş olacak. O zaman burası 4A olacak. Burası da 4A olacak. Demek ki bu A4'ün alanı 4, 4, 8A'ya eşit. Bu A4'ün alanı 8A'ya eşit. Şimdi dikkat edelim. Aynı mantığı buradan yaptığımızda bunları üst üste buraya katladığına göre buraya B, buraya B, buraya da B diyebiliriz. O zaman bu parça 3B oldu. 3B, 3B, 3B olmuş oldu. Her biri birbirine eşit. Sonra buradaki parça bunun aynısı olduğu için 9B olmuş olacak. 9B olmuş olacak. 9B olmuş olacak üst üste katlanabilmesi için. Bakın bu katlanıyor, buraya geliyor, bu katlanıyor, buraya geliyor. Yani tam üst üste 3 parça, 3 şerit haline getirmiş oluyoruz. Böyle kıvırdığımızda sanki şuraya gelme olayı yok. Tam ortaya değil. Bu tam buraya geliyor, bu da tam buraya geliyor. Ona dikkat etmek lazım. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli nokta şu olacak. 4A, 4A, 8A. 8A ama %50 oranında bakın daha büyük kağıt. O zaman 4A daha büyük olması lazım. Yani şuradaki kağıt 9, 9, 9, 27B olan yer arkadaşlar 4A kadar %50 daha büyük olduğu için burada hemen şunu söyleyeyim. Hemen bu tarafa yazıyorum. 12A eşittir 27B'ye. İkisi de 3'e bölünüyorsa 3'e böldüğümüzde 4A eşittir 9B'ye. Bizden istenen şey arkadaşlar en küçük kat izlerine baktığınızda A'nın B'ye oranı istenmiş. A bölü B oranı nedir ya da B bölü A oranı nedir? Çünkü hangisi olabilir diye sormuştu. Burada A bölü B dedik. A bölü B arkadaşlar A 4 ile çarpıldığına göre payda da 4 olacak. Yukarıda 9 olması lazım ki 9B 4A olabilsin. Yukarıdaki eşitliği sağlayabilsin. Bu durumda cevabımız A şıkkı olur. 8. sorumuz şekilde A noktasında bulunan bir ördek B noktasındaki kümese havuzu yüzerek en kısa yoldan geçecektir. Yani doğrusal olarak gidecek demek istiyor. EB AC 4 birim, EF uzunluğu 12 birimdir. Ördeğin havuz içerisinde aldığı yol havuzun CF kenarının uzunluğuna eşittir. Havuz içinde aldığı yol buraya eşitmiş arkadaşlar. CF uzunluğuna eşitmiş. Bakın bunu kaçırmayalım. CF uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi ördeğin yüzdüğü yer arkadaşlar şuradan şurası. Gittiği nokta burası. Buradan doğrusal olarak gitmiş oluyor. Şöyle bakalım. Burada 4 birim 4 birim verilmiş. Şurası 12 birim. Bu bir dikdörtgen olduğuna göre kelebek benzerliğini kullanmış olsak 4'e 16 mı geliyor? 4'e 16 kaç kat? 4 kat. Demek ki ben buraya A demiş olsam buraya 4A diyebilirim. O zaman buranın tamamı 5A olmuş oldu. Demek ki arkadaşlar şu şeyi kaçırmazsak havuz içerisinde aldığı yol havuzun CF kenarının uzunluğuna eşittir diyor. O zaman burası 5A ise şurada havuz içinde gezdiği noktada 5A kadarlık yol olacaktır. Yani şurası, şu aradaki mesafe 5A kadarlık bir mesafe olmuş olacak. Devam edersek buradan bir paralel çizdiğimizde, buraya paralel çizdiğimde arkadaşlar şunu görürüm buradan.
Şuradaki uzunluğun 12 olduğunu, buradaki uzunluğun A kadar olduğunu görüyorum. 4'e 12 ise burada 1'e 3 oranı var demektir. Yani toplam 4A'lık parçayı A kadar buraya, 3A kadar buraya bırakmış olacağız. Şurası da 90 derece dik üçgen oluştu. Çünkü dikdörtgenimiz bu. 90 ise buraya dik indirmiş olduk A'ya A parçasından dolayı. Şurası 3A, burası 5A ise o zaman 12 dediğimiz yer arkadaşlar 4A olmak zorunda. 12 dediğimiz yer 4A, 3, 4, 5 üçgeni olsun diye. A dediğimiz yer 3 olacak. Burası bir kenarı CF uzunluğu 5A'dan oluştuğuna göre 5 çarpı 3'ten 15 birim olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız da burada C şıkkı oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.